İl Afet Yönetim Merkezi'nde, aynı şekilde 39 ilçemizde ilçe afet yönetim merkezlerinde İstanbul'umuzun kardan olabildiğince daha az etkilenmesi için, daha az olumsuz etkilenmesi için arkadaşlarımızla birlikte, çalışma gruplarımızla birlikte çalışıyoruz. Bunlarla ilgili birkaç bilgiyi sizlerle paylaşmak için bir aradayız. Bilindiği üzere İstanbul'umuz 19 Şubat Çarşamba gününden bu yana kar yağışının etkisine girmiş bulunuyor. Kar yağışının aralıklarla 24 Şubat Pazartesi günü akşam saatlerine kadar etkili olmasını bekliyoruz. Ülkemizin incisi İstanbul'umuzda kar yağışından kaynaklanacak olumsuzlukların önüne geçebilmek için tüm kurumlarımızla koordineli bir çalışma içerisindeyiz. İstanbul Valiliği Koordinasyon'da yürütülen karla mücadele çalışmalarında 10.147 araç, 35.731 personel görev yapmaktadır. Kar yağışının etkisini göstermeye başladığı ilk andan itibaren aralıksız devam eden çalışmalarda toplam 21.194 ton tuz, 500 ton solüsyon ve 43 ton üre kullanılmıştır. Sokaklarda yaşayan 1100 evsiz hemşerimiz İstanbul Valiliği Koordinasyon'da bulunduğu noktalardan alınarak otellere ve geçici barınma merkezlerine yerleştirilmiştir. Bu süreçte 112'yi arayarak ihbarda bulunan ve oluşabilecek mağduriyetlerin önüne geçen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. 18 Şubat Salı gününden bu yana şehrimizde toplam 139 yaralamalı trafik kazası meydana gelmiştir. Kıymetli hemşehrilerim, İstanbul Valiliği olarak 2 gündür Meteoroloji 1. Bölge Müdürlüğü'nden aldığımız son verilere göre il genelinde bugün karla karışık yağmur ve kar şeklinde devam eden yağışlar İstanbul'un Boğaz kesimi ile Anadolu yakasında etkili olmuştur. Cuma ve cumartesi günleri kuvvetli ve yer yer yoğun olmak üzere devam edeceği tahmin edilen yağışların kuzey ve yüksek kesimlerde etkili olacağı beklenmektedir. Pazar günü beklenen kar yağışının genellikle İstanbul'un Avrupa yakasında etkili olacağı tahmin edilmektedir.
Kıymetli İstanbulluların ve öğrencilerimizin olumsuz hava koşulları sebebiyle mağduriyet yaşamaması için valiliğimizce resmi özel tüm okullar, halk eğitim merkezleri, olgunlaşma enstitüleri, özel eğitim kursları, motorlu taşıt sürücü kursları, muhtelif kurslar, özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri, resmi okullardaki destekleme ve yetiştirme kursları ile özel okullardaki takviye kursları da dahil olmak üzere bütün eğitim kurumlarında yüz yüze eğitim faaliyetlerine 21 Şubat 2025 Cuma günü bir gün süreyle ara verilmiştir. Bununla birlikte kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan gazi, malul gazi, engelli, hamile ve 8 yaşından küçük çocuğu bulunan kadın personelimiz de idare izinli sayılacaktır. Ancak 8 yaşından küçük çocuğu bulunan kadın personel grubu sağlık, emniyet ve karla mücadele alanlarında çalışma yürüten birimlerimizdeki kadın personellerimizi kapsamamaktadır. 8 yaşın altında engelli çocuğu bulunan hangi meslek grubunda olursa olsun çalışan annelerde belirtilen tarihlerde idari izinli sayılacaktır. Alınan bu karar üniversiteleri ve özel kurs niteliği taşıyan işletmeleri kapsamamakta olup söz konusu kurumların kendi yönetimlerinin alacağı karar doğrultusunda hareket etmeleri gerekmektedir. Bu gece 24 itibariyle her türlü motosiklet aracı ve kuryelerin trafiğe çıkışı ikinci bir duyuruya kadar yasaklanmıştır. İlimizi etkileyen olumsuz hava şartları nedeniyle kurumlarımızda ekipleri 24 saat esasıyla görev yapmaya devam edecektir. Sizlerden buzlanma ve don olayı nedeniyle ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Basın mensubu arkadaşlarımızı